Bugün altı Şubat iki bin yirmi üç tarihinde İsias Otel'de yetmiş iki canın hayatını kaybetmesine yol açan depremin ardından davanın geldiği noktayı değerlendirmek ve kamuoyunu bilgi, bilgilendirmek üzere toplandık. İlk günden bu yana binadaki kusurlar ile ilgili olarak dile getirdiğimiz her şey, yapılan incelemeler sonucunda bilirkişi raporlarıyla İsias Otel'in yapımında ve işletmesinde birçok kusur bulunduğunu açıkça ortaya koymuştur. Bina yapımında kalitesiz beton kullanıldığı, statik hesaplama yapılmadığı, binanın bin dokuz yüz doksan sekiz deprem yönetmeliğine göre yapılmış olsaydı yıkılmayacağı, konut olarak inşa edilen binaya otele çevrilirken gerekli güçlendirme çalışmaları yapılsaydı yıkılmayacağı, yıkım sebeplerinden birinin kaçak kat olduğu, ilave asansör yapımı için perde beton kesildiği, binanın depremin şiddetinden değil, yapımındaki kusurlardan dolayı yıkıldığı, bilirkişi raporlarında ortaya konmuş olan kusurlardan sadece bazılarıdır. Otelin inşaatında yapılan hatalar, ihmaller ve denetimsizlik, konaklayanların can güvenliğini tehlikeye atmış ve bu ihmaller doğrudan yetmiş iki canın hayatına mal olmuştur. Deprem gerçeğiyle iç içe olduğumuz ülkemizde ve riskli bölge olarak nitelendirilen bir bölgede bulunan otel binasını ele aldığımızda işlenen bu suçlar doğrudan ve bilinçli olarak insan hayatını hiçe sayarak işlenmiştir. Depremin ardından canlarımız kum yığınına dönüşmüş ve hiçbir yaşam üçgeni bulunmayan enkazın altında nefessiz kalarak bir nevi işkenceye maruz kaldıkları noktada bizler canlarımıza ulaşmanın bir kişiyi daha kurtarabilmenin umudu ve çaresizliğiyle çırpınırken enkaz alanına yardım getirmek yerine kasasına ulaşmak için gelen ve davamızın ilk duruşmasında ben oradaydım. Çocuklarınız bina yıkıldığı için değil, soğuktan öldü. Ben gittiğimde enkazdan çocuk sesleri geliyordu deme cüretinde bulunan Ahmet Bozkurt ve suç ortakları yirmi dört Aralık'ta büyük olasılıklı bilinçli taksirle insan öldürme suçundan cezalandırılacaklar. Davanın beşinci duruşmasında savcı tarafından verilen mütalaa ne yazık ki yaşananları yeterince dikkate almamaktadır. Depremin üzerinden yirmi iki ay geçmesine rağmen sorumluluğu bulunan kamu görevlileri hakkında hala iddianame, iddianame hazırlanmamış olması ve dava açılması beklenmeksizin dosyanın apar topar kapatılma çabası da unutulmamalıdır.
Yargılanan sanıkların bilinçli taksirle insan öldürme suçundan sömürülen, sürdürülen yargılama işlenen bu suçların tam anlamıyla karşılığı değildir. Bu kayıpların sorumluluğu sadece ihmal ve taksirle açıklanamaz. Otelin yapımında ve işletmesinde kasıtlı bir sorumsuzluk ve göz yumma hali olduğu açıkça görülmektedir. Bizler rehberler için Adalet Platformu ve Şampiyon Melekleri Yaşatma Derneği adına tüm suçluların davada olası kast ile insan öldürme suçundan cezalandırılmalarını talep ediyoruz. Çünkü hayatını kaybeden rehberlerimizin ve şampiyon meleklerimizin ölümüne neden olan bu sorumsuzluk bir hata veya ihmal olmanın çok ötesindedir. Sorumluların olası kast ile insan öldürme suçundan yargılanmaları ve en ağır cezaları almaları hem adaletin sağlanması hem de benzer trajedilerin önlenmesi için büyük bir önem taşımaktadır. Bu davanın sadece bizim değil, tüm toplumun vicdanında bir karşılık bulması gerektiğini hatırlatıyoruz. Bu otelde çocuklar öldü. Bu otelde gencecik hayatlar öldü. Bu otelde suçsuzlar öldü. Bu otelde ölenler rant uğruna öldü. Bu otelle birlikte yüzlerce hayat her gün öldü. Kaybettiklerimizin hatırası önünde bir kez daha haykırıyoruz. Bu acıyı, bu kaybı, bu ihmalleri unutturmayacağız. Adalet arayışımız bitmeyecek. Tüm sorumlular suçlarının karşılığını alana kadar mücadelemiz devam edecektir. Teşekkür ediyorum.
Her zaman söylediğimiz gibi deprem öldürmez, bina öldürür. Deprem öldürmez, ihmaller öldürür. Aynı binada defalarca kalan rehberlerden birisiyim. Enkaz altında kalan rehberlerden birisi de ben olabilirdim. Bu bina o kadar fazla ihmalle, suistimalle yapılmış ki o binanın o güne kadar ayakta durması bile mucize. Bunu da raporlar zaten ortaya koyuyor. Bir bina inşa etmemişler, bir ölüm tuzağı inşa etmişler. Bu binada yetmiş iki canımız maalesef gitti. Bu ihmal, ihmallerin hiçbirisi taksirle açıklanamaz. Bu ihmallerin bütün hepsi olası kast ile açıklanabilir. Tüm sorumlular yargılanana kadar bu davanın arkasında olacağız.
Meslek şehitlerimizi, şampiyon melekleri rahmetle, saygıyla anıyoruz.
Öncelikle aslında tam olarak ne söyleyeceğimi de bilmediğimi de söylemek istiyorum. İsmim Samet Sarıtaş. altı Şubat'ta e, İsias Oteli'nin enkazından e, üç saat sonra kendi çabalarıyla kurtulmuş birisi olarak e, bu geçirdiğimiz uzun süreci maalesef ki bir şekilde takip etmek ve içerisinde bulunmak zorunda kaldım. E, bir eğitim gezisi esnasında Turist Rehberleri Birliği ve işte Turizm Bakanlığı'nın ortak düzenlemiş olduğu bir eğitim gezisi esnasında orada konaklamamız vardı ve Ee, sabah saatlerinde deprem hadisesiyle hepimiz zaten uyandık. üç saat enkaz altında e, kaldım ben. Şanslılardan bir tanesiydim. E, orada kay- hayatını kaybetmiş olan arkadaşlarımız, Kıbrıs'tan gelmiş olan minik arkadaşlarımızı e, her gün hatırlamak gerçekten çok çok acı. Her gün bu anıyı hissetmek, her gün halen deprem oluyormuş gibi hissetmek maalesef ki çok çok acı. E, bunun gibi olayların, hadiselerin benim gibi ya da ailelerin e, yaşamış oldukları ne diyelim acılar gibi acıların tekrar yaşanmaması için aslında buna benzeyen davaların, İsias Otel davası gibi davaların herkesin aslında gönlüne su serpecek bir şekilde sonuçlanması gerekir bana soracak olursanız. Ee, herkesin acısını anlamak pek tabii ki mümkün değil. Benim orada yaşadıklarımı sizlerin anlaması pek mümkün değil. Ee, orada hayatlarını kaybetmiş olan kişilerin, arkadaşlarımızın ailelerini anlamak pek mümkün değil tabii ki. Dolayısıyla e, buna benzeyen bir davanın bütün Türkiye için emsal olması aslında bizim e, ana hedeflerimizden, amaçlarımızdan bir tanesi. Bir nebze de olsun aslında insanların e, acılarına su serpebilecek olması bu davayla alakalı halen bir umut olduğunu bizlere gösterir. Ee, en son yapılacak olan açıklamada umuyorum bu şekilde bütün kamuoyunun, bütün insanların, bütün depremzedelerin deprem hadisesiyle alakalı illaki bir şekilde canı sıkılmış olan insanların yüreğine su serpecektir diye düşünüyorum. Beklentimiz de her zaman bu şekilde.